Kana kırmızı rengi veren nedir?
<laughs> Vişne.
Vişne midir abla?
Bilmiyorum ne olduğunu, biz vişne diyoruz ama.
Vişne mi oldu? Başka vermez mi?
Ne bileyim.
Kırmızı renk.
Ana ben böyle hep televizyonlarda görüyordum da gülüyordum ya cevap veremeyince.
Bilmem ne verir.
Beni de güldürdünüz şimdi.
Ne olabilir abla, düşünelim.
Bilmiyoruz ki. Kalp mi?
Sade vişne mi var abla? Kana kırmızı rengi veren.
Ha sen de biz cevap verelim. Gizlice gülüyor.
Soruyoruz abla.
Kalp mi? Kalp mi?
Vişne midir abla?
<laughs> Kan rengi olduğu için
Kirazı var, şey var yani her şey var.
Evet.
onu diye düşündük ama.
Kan rengi olduğu için ondan.
Bayrağımız var kırmızı.
Evet.
Ne var?
Bayrağımız kırmızı.
Heh.
Pekmez olmaz mı abla?
Pekmez kırmızı olmuyor be o.
Olur tabii ki. Ve o
Olmuyor mu?
O daha koyu renk oluyor.
kırmızı değil ki o. Evet.
Et?
Et kırmızı oluyor.
Et olur.
O da kana kırmızı renk verir.
Evet.
Tavuk?
Bence yani <laughs> kompost.
Neyse kalsın.
Tavuk vermez mi abla?
Bilmiyorum, tavuk vermez herhalde ama benim tahminimce evet.
O beyaz.
Niye gülüyorsunuz? <laughs>
Olsun ya.
Ablama gülüyorum baksana.
Ben neye gülüyorum biliyor musun? Hep bunları ben televizyonlarda izliyordum, çok gülüyordum. O yüzden gülüyorum. Bir şey bildiğimden değil yani.
Teşekkür ederiz abla.
Ne verir kana rengi?
Al duvar abla.
Hı.
Hemoglobin.